Çanakkale ile ilgili bir görsel verdi bana ve altta şunu soruyor. Çanakkale ile ilgili yargılarından hangilerine ulaşılabilir? 1. Farklı uygarlıkların egemenliğinde kalmıştır. 2. Bitki ve hayvan çeşitliliğine sahiptir. 3. Ekonomisi feribot turizmine dayalıdır. 4. Tarihi dokusu koruma altına alınmıştır. Bakalım hangilerine ulaşılabilirmiş. Önce şuradan başladım. Yörenin en eski halkı Kalkolitik dönemin yerli halkıdır. Bunları M.Ö. 3000'lerden 1200'lere kadar yaşamlarını sürdüren Troya halkı izler. Daha sonra Akalar ve Ege göçleriyle gelen çeşitli kavimler. Güzel. Buraya geldim. Coğrafi konumu nedeniyle birden fazla iklim kuşağının etkisi altında kaldığından yaklaşık %55'i ormanlarla kaplı olan Çanakkale'de sulak alanların çok olması burada çok sayıda bitki ve hayvan türünün yaşamasına olanak sağlıyor. Güzel. Buraya geldim. Tarihin ilk felsefe okulunun açıldığı Assos'ta 5000 kişilik bir amfiteyatro ve birçok başka kalıntı bulunuyor. Bu kısımdayım. Çanakkale'nin İstanbul'la birlikte hem Avrupa hem de Asya kıtasında toprakları var ancak kentin iki yakasını birbirine bağlayan bir köprü olmadığından bu iki yaka arasında ulaşım feribotla sağlanıyor. Güzel. Buraya geldim. Çanakkale aynı zamanda kuşların Avrupa, Afrika ve Asya, Afrika arasında göç ederken üzerinden geçtiği bir kent. Yani ben diyebilirim ki bitki ve hayvan çeşitliliği, bakın şurada verdi bana zaten. Göç de alıyormuş zaten. Göç yolu üzerinde de bulunuyormuş. Şu görselde verdiği için bana bitki ve hayvan çeşitliliğine sahiptir diyebilirim. İki kesin olacak cevapların arasında. Birinci görselde farklı uygarlıklar bu topraklardan geçti dedi. Yani birinci yargıda verilen farklı uygarlıkların egemenliğinde kalmıştır ifadesine de ulaşabilirim. Bir de kesin cevapların arasında olacak. Üçe baktığımda ekonomisi feribot turizmine dayalıdır diyor. Hayır, köprü olmadığı için feribot kullanılır diyor metin şu kısmında. Bunu eledim. 3 olanlar gitti. 4. Tarihi dokusu koruma altına alınmıştır. Tarihi dokusunun koruma altına alınıp alınmadığı ile alakalı bilgi vermedi. 4'ü de eledim. 4 olanlar da gitti. Cevabım 1 ve 2 olacak arkadaşlar. Yani Adana. Aşağıdakilerden hangisi bu görselde Çanakkale ile ilgili olarak değinilen konulardan biri değildir? A. İklimsel çeşitlilik. B. Coğrafi konum. C. Tarihsel önem. D. Ekonomik düzey. Birinci kısmı okuyalım. Yörenin en eski halkı Kalkolitik dönemin yerli halkıdır. Bunları milattan önce 3000'lerden 1200'lere kadar yaşamlarını sürdüren Troya halkı izler. Daha sonra Akalar ve Ege göçleriyle gelen çeşitli kavimler. Güzel.
Bu kısma geldim. Coğrafi konumu nedeniyle birden fazla iklim kuşağının etkisi altında kaldığından yaklaşık %55'i ormanlarla kaplı olan Çanakkale'de sulak alanların çok olması burada çok sayıda bitki ve hayvan türünün yaşamasına olanak sağlıyor dedi. Burada iklimsel çeşitlilikten bahsetti. A'yı eledim. Ve coğrafi konumundan da bahsetti. B'yi de eledim. Şu kısma geldim. Çanakkale'nin İstanbul'la birlikte hem Avrupa hem de Asya kıtasında toprakları var ancak kentin iki yakasını birbirine bağlayan bir köprü olmadığından bu iki yaka arasında ulaşım feribotla sağlanıyor. Şimdi bakıyorum C tarihsel önem, D ekonomik düzeyde de. Burada ikisine de bahsetmedi, eledim. Diğerine geldim. Tarihin ilk felsefe okulunun açıldığı Asos'ta 5000 kişilik bir amfiteyatro ve birçok başka kalıntı bulunuyor. Bakın tarihsel bir öneme sahip. Hem Çanakkale Şehitlik Anıtı da var. Birinci görselde farklı medeniyetlere ev sahipliğini yaptığını da söyledi. O zaman C'yi de eledim. Son görselime geldim. Çanakkale aynı zamanda kuşların Avrupa, Afrika ve Asya, Afrika arasında göç ederken üzerinden geçtiği bir kent dedi. Fakat görselimin herhangi bir noktasında arkadaşlar ekonomik düzeyden bahsetmedi. Dolayısıyla değinilen konulardan biri olmayan D ekonomik düzeydir. Bu soru için cevabımız Denizli. Aşağıda bir araştırma projesinde kullanılabilecek deney örneklerinin yönergeleri verilmiştir. Güzel. Bu iki deneyden birini seçerek araştırma projesine başlayan birinin bu deney sırasında gözlemlerinin sonucu aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabını bulmaya yöneliktir dedi. Güzel. Örnek deney 1 bakalım. Gönüllü katılımcılardan bir bilgisayar ekranında gördükleri sözcükleri yüksek sesle okurken bir kutunun içindeki ataşları ikişer ikişer başka bir kutuya aktarmalarını isteyebilirsiniz. Örnek deney 2. Gönüllü katılımcılardan masa tenisi oynarken bir yandan da daha önce ezberledikleri bir şiiri okumalarını ya da bildikleri bir müzik parçasını seslendirmelerini isteyebilirsiniz. İkisinde de ortak özellik ne arkadaşlar deneylerin ikisinde de? Aynı anda birden farklı iş yapılabiliyor mu, yapılamıyor mu insanlar tarafından? Bunu ölçmek galiba. Bakalım A. Aynı iş farklı ortamlarda yapılırsa farklı sonuç verir mi? İkisinde de aynı iş yok. Dolayısıyla A'yı eledim. Buna ulaşılamaz. Yani bunun cevabını bulmaya yönelik değil. B'ye baktım. Bireysel beceriler yapılan işlerdeki başarıyı etkiler mi? Bireysel becerilerden bahsetmedi deneylerde. B'yi eledim. C. Zaman doğru kullanmada bilgisayarın katkısı var mı? Birincide bilgisayarla alakalı bir şey var ama ikincide bilgisayarla alakalı bir şey olmadığı için C'yi de eledim. D. İnsanlar aynı anda iki farklı işe odaklanabilir mi? Asıl Cevabını bulmaya çalıştığım soru bu deneylerde bu arkadaşlar. İnsanların aynı anda iki farklı işe odaklanıp odaklanamadıkları, zaten okuduğumuzda anlamıştık bunu. Dolayısıyla D şıkkında belirtilen sorunun cevabını bulmaya yönelik bir deneydir diyebilirim. Cevap Denizli. Bu parçaya göre teknolojik cihazların kullanımı 1. İnsanların zamanlarını verimsiz kullanması. 2. Yeni neslin olumsuz etkilenmesi. 3. Bireysel yaşam alanlarının kısıtlanması durumlarından hangilerine yol açmaktadır? Okuyalım, eleye eleye gidelim. Kadın, erkek, yaşlı, genç, farklı kişilere teknolojik cihazlar olmadan bir gününüzü nasıl geçirirdiniz sorusuna en fazla verilen cevap kitap okurum oluyor. Diğer cevaplarsa çocuklarımla vakit geçiririm, kendime vakit ayırır, sevdiğim şeyleri yaparım şeklinde sıralanıyor. Güzel. Eğer siz de teknolojiyi haddinden fazla kullanıyorsanız teknoloji diyeti yaparak sevdiklerinize vakit ayırıp neler kaçırdığınızı fark edebilirsiniz. Şimdi burada neyden bahsetti arkadaşlar metnin içerisinde bize? Birçok kişiye sorular sormuşlar. Teknolojik cihazlar olmadan bir gününüzü nasıl geçirirsiniz diye bir soru yöneltmişler daha doğrusu. Çoğu kişi şu cevapları vermiş. Kitap okurum, çocuklarımla vakit geçiririm, kendime vakit ayırır, sevdiğim şeyleri yaparım şeklinde cevaplar vermiş. Ben buradan neyi çıkartabiliyorum? Bireysel yaşam alanlarının kısaltılmasına sebep olduğunu anlıyorum arkadaşlar. Teknolojik cihazların aşırı kullanımının. Ben buradan neyi çıkartıyorum? Teknolojik cihazların kullanımının, yani bilinçsiz kullanım da diyebiliriz biz buna, bireysel yaşam alanlarının kısıtlanmasına yol açtığını, insanların kendilerine, aile bireylerine zaman ayıramamasına sebep olduğunu çıkartabiliyorum. Dolayısıyla 3 cevapların arasında kesin olur. 3 olmayanları eledim. 2'ye baktım. Yeni neslin olumsuz etkilenmesi. Özel olarak yeni nesle odaklanmadı. Dolayısıyla 2'yi eledim. 1. İnsanların zamanlarını verimsiz kullanması. Zamanı verimli kullanmakla alakalı bir şey söylemedi. Dolayısıyla 1'i eledim. Şimdi baktım 2 olanları da eleyince zaten sadece yalnız 3 olduğu anlaşılıyor cevabın. Dolayısıyla bu sorunun cevabı B olacak arkadaşlar. Bireysel yaşam alanlarının kısıtlanması şeklinde. Bu metin aşağıdaki sorulardan hangisine cevap vermek amacıyla yazılmıştır? A. Şairini tanımak o şiiri sevmeyi kolaylaştırır mı? B. Günümüz şairlerinin şiire yaklaşımını nasıl değerlendiriyorsunuz? C. Usta bir şairin ele aldığı konular yerelden mi beslenmeli? D. Bir şairin şiirde çizdiği dünya ile gerçek dünyası uyumlu mu olmalı?
Okuyalım metni. Bir şairin yaşantısı şiirdir. Çünkü yaşamla eser bir bütündür. Güzel. Birbirinden ayrılamaz. Bir şair şiiri yaşamıyla besleyemedi mi şairlik yitimine uğramıştır. Şairin şair olabilmesi için okuyucu onu avucunun içinde tutuyormuşçasına tüm duyguları, düşünceleri ve eylemleriyle bir arada görebilmelidir. Eğer şair kendini ikiye bölmeye, yani insanlığını şairliğinden ayırmaya kalkıyorsa sanatçı kişiliğini harcıyor demektir. Şimdi burada neye bir cevap niteliğinde oldu? Altını çizdiğim yerlere dikkat ederseniz burada neyi vurguladı? Bir şairin yaşantısı şiirdir. Yaşamla eser bütündür. Birbirinden ayrılamaz dedi. O zaman bu metnin geneli D şıkkında verilen bir şairin şiirinde çizdiği dünya ile gerçek dünyası uyumlu mu olmalı sorusuna cevap niteliğinde bir metin olarak yazılmıştır arkadaşlar yukarıdaki paragraf. Cevap D. A'ya baktım. Şairini tanımak o şiiri sevmeyi kolaylaştırır mı? Buna cevap niteliğinde olmadığı çok açık görülüyor. Sevmekle sevmemekle alakalı herhangi bir şey söylemedi şairi. B. Günümüz şairlerinin şiire yaklaşımını nasıl değerlendiriyorsunuz? Günümüz şairleriyle alakalı herhangi bir çıkarımda, yaklaşımda bulunmadı veya bundan bahsetmedi. B'yi eledim. C. Usta bir şairin ele aldığı konular yerelden mi beslenmeli? Yerelden beslenip beslenmemekle alakalı da bir şey söylemedi. C'yi eledim. Dolayısıyla bu sorunun cevabı Denizli şıkkı arkadaşlar.